Buna göre Duru'nun elde ettiği bu doğru parçası aşağıdakilerden hangisidir? <clears throat> Kareli zemin üzerinde AB doğru parçası ve K, L, M, N noktaları verilmiştir. Diyor ki <clears throat> Duru K, L, M ve N noktalarından ikisini birleştirerek, bak K, L, M, N birleştirerek AB doğru parçası ile eşit uzunlukta bir doğru parçası elde edecek. Uzunluğumuza bakalım. 1, 2, 3 birim. Şöyle 3 birim elde etmemiz gerekiyormuş. Şimdi K ile L'yi birleştirsek arkadaşlar. Olur mu sizce? Bakın K ve L'yi birleştiriyorum. Biraz daha şunu kalınlaştırsam çok güzel olacak gibi. Şurayı sileyim. Mesela şunu birleştirdim. <clears throat> Bakın bunun uzunluğunu elde etmek istiyorsak uzunluğumuzu şöyle yapıyoruz. Böyle birleştirdik. Şunları birleştirdik. Tam birleşim noktamız neresi? Burası. Şimdi bakıyorum. Yine aynı mantıkla 1, 2, 3. Şimdi bakıyorum 1, 2, 3, 1, 2, 3. 3'e 3 oranı var. Bu olur mu? Bunun uzunluğu benim işime gelmeyecektir. Çünkü burada ne var? 3 parçam var. Dikkat et. M ile N'yi birleştirirsem hemen M ile N'yi birleştiriyorum. Bak dikkat, uzunluk için bizim için önemli. Şöyle şunu tekrardan şöyle güzelce çizeyim. Okey. Bakıyorum 1, 2, 3 birim. Burası da 1, 2, 3 birim. Zaten M ve N'yi direkt kabak gibi ortada görünüyor değil mi? Tamam, süper, sıkıntı yok. O yüzden diyeceğim ki M ve N benim için eşit uzunlukta olacaktır. Cevabım da C olur. Şekildeki açının ölçüsünü bulmak isteyen Ege aşağıdaki hangi matematiksel aracı kullanmalıdır? Şimdi cetveli kullansak cetvel bizim için düz çizgi, işte o şey gibi düşünün. O çizgilerde işte çizgileri düzgün çizebilmek için, işte uzunluğunu ölçebilmek için cetveli kullandık. Okey. Mesela bunları şöyle cetveli koydum şuraya. Mesela şöyle düşünün arkadaşlar. Cetveli buraya koydum ve bunu bu şekilde çizdim. Sıkıntı var mı? Yok. Cetvelle çiziyorum. Ama burada ölçüyle ilgili, açının ölçüsüyle ilgili cetvel kullanılmaz. Kullandığım bu pergel de benim için çember oluşturur. Pergelin ortasını koyarım. Şöyle bir işte sonra işte şöyle çizerim. Şununla mesela buradaki diğer ayağıyla ne yapıyorum? Çizim yapıyorum. Pergelle çizim daha çok böyle çember oluştururum, daire oluştururum, dairenin işte çemberini oluştururum gibi düşünün. Ne oldu? Bu da gitti. Gönye. Gönyenin ne olduğunu biliyor musunuz? Hemen size gönye çiziyorum. Bakın arkadaşlar, gönye dik üçgen gibi. Şöyle çizsem daha güzel olur. Şöyle arkadaşlar direkt. Şöyle bir alet gibi düşünün. Tamam mı? Şurası boş. Şöyle burası boş oluyor genelde. Böyle bir alet. Görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. O zaman bu gönye de benim için değildir ama açı ölçerle ben açımı bulacağım. Yani şekildeki açının ölçüsünü kim bulacak? Açı ölçer bulacak. Adı üstünde zaten cevap Adana olacak.
Temel geometrik çizimlerin yapılmasında aşağıdaki araçlardan hangisi kullanılmaz? Cetvelle ölçüm yapabiliriz. Şimdi şöyle düşünün. Zaten bakın arkadaşlar direkt baktığınızda ya pergeli falan görüyorsunuz, cetveli görüyorsunuz ama bakın burada bir biyolojik, yani aslında fenle ilgili bir bölüm var. Bakıyoruz işte canlıları daha böyle yakınlaştırabilmek için kullandığımız alet gibi duruyor, değil mi? Yani aslında bazı şeyleri işte böyle ölçümlerini zaten görebiliyorsunuz, ölçümlerini yapabiliyorsunuz. İşte bilmek de gerekiyor aslında. Mesela bunu bilmiyorsan mesela, sen diyelim ki bunun bir ne aleti olduğunu bilmiyorsan bu soruyla ilgili çok böyle yorum yapamıyorsun. Ama direkt biliyorsan veya şöyle düşünün, işte bunları biliyorsun. Tamam, bunları biliyor kesin. Kesin biliyorsun mesela, çizimlerini yapmışsın mesela. Okey, pergel tamam, cetvelimiz tamam. Peki şimdi biliyorsun. Geriye kalan şık hangisi kaldı? C. Ama bilmiyorsun. Bunu bilmiyorsun ya, bilmene gerek yok. Çünkü sen zaten üçünü kesin biliyorsun ve bu üçle de çizim yapabildiğini biliyorsun. O zaman diyeceksin ki bununla ilgili benim çok fikrim olmasına gerek yok. Cevap C'dir diyebilirsiniz. Tam böyle yorum yapabilirsiniz. Buna göre Nil öğretmen bu şekilleri çizerken aşağıdakilerden hangisini kullanmıştır? Nil öğretmen doğru parçası bak aman dikkat. Dikdörtgen, kare ve çember şekillerini çizerek tahtaya aşağıdaki gibi resim yapmıştır. Çemberi çizebilmek için kesinlikle bir pergel kullanmam gerekiyor aslında, değil mi? Pergeli koydum ortaya, koydum. Sonra böyle çevirmem gerekiyor ki bir tane çember oluşsun. Kesinlikle pergel kullanacağım. Pergel olmayan şeyleri eliyorum. Bak burada pergel yok. Çizdim. Bu olmaz. Bu olmaz. Burada cetvel, pergel var, okey. Burada pergel var. Ya C ya D. İkisine bakacağız, kontrol edeceğiz. Peki arkadaşlar, şimdi doğru parçasını çizmek istiyorsam da tabii ki bir çizgeçim olması gerekiyor, değil mi? Çizgeç de kesinlikle olacak. <clears throat> Bunda da anlaşalım. Kare ve çember ve dikdörtgen. Dikdörtgen içinde gönye lazım değil mi bize? Yani şimdi o gönyeyi alamazsak, gönyeyi kullanmazsak oradaki çizgileri iyi bir şekilde çıkartamayacağız. O yüzden cevabı nasıl oluyor? Direkt Denizli oluyor zaten. Buna göre hangi öğrencinin ifadesi doğrudur? Aşağıda 4 öğrenci matematik dersinde öğrendikleri bazı geometrik çizimler hakkında konuşmaktadır. İbrahim demiş ki bir noktadan sadece bir doğru geçer. Yanlış bir bilgi. Birden fazla doğru geçecektir. İki noktadan sonsuz sayıda doğru geçer. Hayır, bu da yanlıştır arkadaşlar. Yani sonsuz bir şekilde geçemez. İki tane noktamız var. İki nokta doğru üzerinde. Sonsuz demek biraz böyle şey yani abartı oluyor. Yani o yüzden bu şekilde iki noktamızı koyduk ve iki noktadan doğrular çizmeye başlıyoruz. Sonsuz bir şekilde yapamayız. Ama bir noktadan sadece bir doğru geçer noktası da yanlış. Ne yapar? Daha fazla bir noktadan daha fazla bir doğru geçecektir. Örnek veriyorum, buradan bir doğru geçti, buradan geçti, buradan geçti, şöyle geçti gibi düşüneceğiz. Anlaştık mı? Çemberin merkezinden, bunlar yanlış yani bu ifadeler. Çemberin merkezinden üzerindeki noktalara çizilen doğru parçaları farklı uzunluktadır.
Örnek veriyorum, bir tane çember çizdim. Bu çemberin merkez noktası burası. Merkez noktasından her bir doğru parça, her bir kenarına çizilen buradaki doğrular, buradaki uzunluklar birbirlerine eşittir. O yüzden bu da yanlış bir ifadedir. Bir doğruya dışındaki farklı noktalardan eşit veya farklı uzunluklara dikme çizilebilir. Bir tane doğrumuz olsun. Mesela bu noktamız olsun, şöyle noktamız olsun, şöyle noktamız olsun, böyle noktamız olsun. Buradan arkadaşlar farklı uzunluklara dikme çizilebilir mi? Evet. Mesela bu nokta buradadır, nokta buradadır. Mesela örnek veriyorum. Buradan çizdiğimde ve buradan çizdiğimde farklılık gösterecektir. O yüzden Fırat'ın dediği doğru olacaktır. Cevap Denizli. Buna göre hangi markaya ait matematiksel araç doğru üretilmiştir? Bir fabrikada geometrik şekillerin çizimi için matematiksel araçlar üretilmektedir. Aşağıda üretilen 4 markaya ait matematiksel araç gösterilmiştir. Şimdi 0, 5, 10 bu şekilde gidiyor. 90, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 bu şekilde bir ifademiz var. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 15, 30, 45, 60, 20, 40, 60 şeklinde gidiyor. Şimdi buraya dikkat etmemiz gerekirken şu arkadaşlar. Mesela 5, 5, 10, 15, 20, 25 gidiyor. Burada ya şimdi 5, 10, 15, 20 diye değil de buranın 10 gitmesi gerekiyor. Mesela 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 diye gitmesi gerekiyor. Hemen bakıyorum mesela L'ye bakıyorum mesela. İşte 0'dan 10'a, 10'dan 20'ye, 20'den 30'a, 40'a, 50'ye, 60, 70'e buraya görebiliyoruz. Aslında doğru cevabı hemen yakaladık bunu. Buraya bakıyorum 15, 30, 45, 60 diye buraya 20, 40, 60 diye gidiyor. Cevabım direkt bol olacaktır. Buna göre Leman'ın modellemek istediği şekil aşağıdakilerden hangisi olabilir? Leman kareli bir zemin üzerine kenarları birbirine paralel olan bir nehir ve bu nehri dik kesen bir doğru parçası şeklinde bir köprü modellemek istemektedir. Öncelikle paralelliği bir kontrol edelim. Köprümüz paralel midir? Evet, paraleldir. Aynı doğru üzerinde, aynı yön üzerinde ve aynı şekilde gidiyorlar. O zaman bakıyorum diklik var mı? Evet, dik kesmiş arkadaşlar. Dimdik gitmiş. Hiçbir sıkıntı yok. Bir açı oluşturmamış. Yani burada bir 90 derecelik kısma bakmamız gerekiyor. Eğer buraları 90 derece 90 derece kesiyorsa bu diktir diyeceğiz. Bu benim için doğrudur zaten. B, C ve D niye değil? Şimdi baktığımda paralellik tamam, eyvallah, paralelliği vermiş ama ve lakin bir diklik yok. Yamuk kesmiş. Peki bakıyorum burada bir paralellik yok. Eğer paralellik olsaydı bu şekilde kesmesi gerekiyordu. Şöyle olması gerekiyordu ki paralellik olsun. Dik kesmiş eyvallah ama bu sefer bu da paralel değil. Aynı mantıkla D'ye de bakıyorum arkadaşlar. Yine paralel değil. Eğer paralel olsaydı böyle olacaktı. Bu da dik kesmiş ama paralellik olmadığı için bu da yanlış. O zaman cevap Adana olacaktır. Şimdi şekildeki AB doğru parçasına dikme çizmek isteyen Dilara matematiksel aracı aşağıdakilerden hangisindeki gibi kullanmalıdır? Öncelikle dik çizmek istiyorsam bir yüksekliğim olması gerekiyor değil mi? Yüksek bir şeyim olması gerekiyor. Şimdi baktığımda arkadaşlar buradaki A şıkkımı değerlendirdiğimde hemen şöyle bir ifade, şöyle bir çizim yaptığımda bana dik üçgeni, yani dik bir açının olduğunu gösteriyor. Dikme çizdiğimi görebiliyorum. Mesela dik geldiği için şuraya direkt bu AB doğruya, doğru parçasına dik geldiği için. O zaman ben buraya 90 derece 90 derece olduğunu görüyorum ve cevabı direkt Adana olarak işaretleyebiliyorum. Burada baktığımızda arkadaşlar bir diklik yok. Nasıl bir diklik sağlayabiliriz ki? Burada yatay bir şekilde koymuş. Aynı şekilde burada zaten doğru parçasına ne yapmış? Geçmiş. Bir dikliğimiz var mı? Hayır, burada da yok. Burada zaten hiç yok. Direkt zaten Adana'yı görebiliyoruz. Cevap Adana olacaktır. Buna göre Mehmet'in okulu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Aşağıda 4 okulun giriş ve çıkış saatleri gösterilmiştir. Atatürk Ortaokulu, Cumhuriyet Ortaokulu, Gazi Ortaokulu, İstiklal Ortaokulu. Mehmet'in okulunun giriş saatinde akrep ile yelkovan arasındaki açının dik açı, çıkış saatinde ise akrep ile yelkovan arasındaki açının geniş açı olduğu biliniyor. Şimdi dik açı neresi? Giriş saatimize bakalım. Giriş saatimiz dik açı olacak. Bu değil. Giriş saatimiz dik açı olacak. Evet, 90 dereceye görebiliyorum. O zaman bu benim için olabilir. Giriş saatine bakıyorum. Olabilir. Bakıyorum giriş saatine bakıyorum. Hayır. Burası direkt böyle olması gerekiyor. Bu da değil. Yani Gazi Ortaokulu ve İstiklal Ortaokulu değil. Peki çıkış saatinde ise akrep ile yelkovan arasındaki açının geniş açı olduğu biliniyor. Şimdi geniş açı olabilmesi için 90 dereceden büyük açı olması gerekiyor. Yani 90 dereceden küçük olmamız gerekiyor. Bakıyorum burada çıkış saatinin şuranın 90 dereceden küçük olduğunu görüyorum. O yüzden bu geniş açı olamaz. Bakıyorum buraya arkadaşlar 90 derece neydi? Şöyle yaparsam 90 derece oluyordu 12'ye 3. O zaman burası 90 dereceden büyük olduğu için bir geniş açı olacaktır. O zaman Cumhuriyet Ortaokulu derim, cevap bol olur. Buna göre Doruk'un bulması gereken iki açı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Kareli zemin üzerine 3 doğru O noktasında kesişmektedir. Tamam, O noktasında kesişiyor. Matematik öğretmeni Doruk'tan ölçüleri toplamı 180 olan komşu iki açı bulmasını istiyor. Tamam. Şimdi AOE'ye bakalım arkadaşlar. AOE. Hemen çiziyorum. AO. E'miz nerede? Burada. Tamam. İki eşit parçaya böldüğü için 90'ı iki eşit parçaya bölmüş. 90 olsaydı şöyle olacaktı. O zaman burası 45 derece olacaktır. Peki tamam. COA'ya bakalım arkadaşlar. Hemen COA, C, O ve A. Burasında 90 derece olduğunu görüyorum. 90 derece olur. 90 ile 45'i toplarsam 135. Burası olmadı. Şimdi burayı sileyim, temizleyeyim ki duruma bakalım. FOC. FOC neresi? FO ve C burası. Şimdi burası da aynı şekilde 45'ten küçük bir sayı. Eğer şöyle olsaydı 45 olacaktı. 45'ten küçük. Tamam. BOF'ye bakalım hemen. BOF. Zaten BOF ile FOC'yi birleştirdiğimde 90 derece yapıyor ikisini topladığımda bu da olmadı.
Şimdi EOD'ye bakalım arkadaşlar. EOD. EOD ile DOF'ye bakıyorum. DOF kısmında DOF buraya bakıyorum. Şuraya baktığımda. Şimdi bunlar zaten birbirlerini tamamlayıcı olacak. 90 derece burada. Bu da bunu tamamlayacak. Sanırım bu gibi duruyor ama D'de bakmak istiyorum. Şimdi AOD'ye bakalım. AOD. Şimdi AOD 90. BOC'ye bakalım. BOC de 90. Şimdi bakın. Tekrardan çiziyorum. AOD 90 derece mi? Açımız 90 derece. BOC'ye bakalım. BOC 90 derece mi? 90 derece. Zaten bunları topladığımda bana ne gelecek? %180 olmayacak mı? 180 olacaktır. Komşu iki açının buluşması. Fakat bunlar komşu mu? Komşu değiller değil mi? Ters açılar. Bunlar komşu açılar değildir. O yüzden bu da benim için doğru olmayacaktır. Ama ben buraya baktığımda EOD ile DOF komşu oldukları için EOD ile DOF komşu oldukları için ve bunlar birbirlerini tamamlayıp 180'e tamamlayacaktır. Cevap da C olur. Buna göre bu doğruların oluşturduğu açılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Aşağıda AB ve CD doğruları O noktasında kesişmektedir. Şimdi bakıyorum AOC'ye bakalım şimdi. AOC. AOC dik açı olamaz arkadaşlar. Bir kere burada anlaşalım. Değil mi? Dik açı olabilmesi için benim şöyle kesmem gerekiyor. Bakın böyle kesmem gerekiyor. Şöyle dik gelmesi gerekiyor ki dik açı oluşsun. Ama böyle gelmemiş, yamuk gelmiş. Yani aslında 90 dereceden küçük bir açı. O zaman AOC'nin dar açı olduğunu söyleyebilir miyim? Çünkü 90 dereceden küçük diyebilirim. O yüzden burası dar açı olacak AOC. Şimdi AOC'nin dar açı olduğunu biliyoruz. Sonra COB'ye bakalım arkadaşlar. COB. Şimdi COB neresi? Şöyle COB şeklini gördüm. Eğer COB dik açı olsaydı böyle oluşurduk ve 90 derece olur. Eğer 90 dereceden büyükse geniş açı olacaktır. Bu 90 dereceden büyük. O zaman geniş açı olacak COB. Geniş açı, geniş açı. Şimdi DOB bana soruyu çözdürecektir çünkü farklı. Mesela DOB'ye bakalım arkadaşlar. D nerede? Burada. O burada. DOB'ye baktım. Şimdi DOB'nin dik açı olabilmesi için direkt buradan şöyle çekmemiz gerekiyor. Dik açı olsun. Burası işte DOB dik açıdan yani 90 dereceden küçük bir açıyı görüyorum. Eğer 90 derece olsaydı bu şekilde olacaktı. Ama 90 dereceden küçük bir açı. O zaman bu dar açı olacaktır. Doğru demiş, geniş demiş. Şimdi DOB, DOB doğru geniş. Şimdi buraya bakalım bir de BOD'yi de deneyelim arkadaşlar. Şimdi BOD kısmına baktığımda nerede BOD? BOD kısmına bakıyorum. Arkadaşlar DOA pardon DOA kısmına bakmamız gerekiyormuş şurada. DOA burası zaten. Burası geniş açı doğru. Burası da dar açı doğru. O zaman cevap Denizli olur.
Buna göre Mert'in kullandığı 4 doğru aşağıdakilerden hangisidir? Kareli zeminde A, B, C, D, E ve F doğruları verilmiştir. Mert bu doğrulardan 4 tanesini kullanarak karşılıklı kenarları birbirine paralel olacak şekilde bir dörtgen oluşturuyor. Bak dikkat. 4 tanesini kullanacağız ve karşılıklı kenarları birbirine paralel olacak dörtgen oluşuyormuş. Mert'in kullandığı 4 doğru aşağıdakilerden hangisidir? Mesela buradaki B'yi kullanıp D'yi kullanıp şey gibi düşün mesela 1, 2, 3 parça. Bakıyorum 1, 2, 3 parça. O zaman D'yi buraya koyayım arkadaşlar. Sonra F'yi koyabilirim. 1, 2, 3 parça. F'yi koydum buraya. Sonra da E'yi koyabilirim. 1, 2, 3. E'yi koydum, birleştirdim. Burada bir dikdörtgen oluşturdu mu? Oluşturdu değil mi? Dörtgen oluşturdu mu? Oluşturdu. O zaman Mert'in kullandığı 4 doğru hangisidir? B doğrusunu kullandım. D doğrusunu kullandım. F'yi kullandım. E'yi kullandım. A'yı kullanmadım. B'yi kullandım. D'yi kullandım. E'yi kullandım ve F'yi kullandım. Cevap, doğru cevap o zaman Bolu olacaktır. Yani burada dikkat etmemiz gerekenler, bunları bu şekilde birleştirmemiz gerekiyor tabloda. O yüzden ona dikkat edeceksiniz. Cevap o zaman Bolu olur. Buna göre Defne'nin çizdiği doğrunun geçtiği diğer nokta aşağıdakilerden hangisi olamaz? Kareli zeminde A, B doğruları ve K, L, M, N, P noktaları verilmiştir. Defne A ve B doğruları ile kesişecek şekilde A ve B doğruları ile kesişecek şu ikisi doğrusu var. Bir doğru çizerek kapalı bir şekil oluşturmak istiyor. Çizeceği doğrunun geçtiği noktalardan birinin K noktası olduğu biliniyor. K noktasından geçmesi gerekiyormuş. Buna göre Defne'nin çizdiği doğrunun geçtiği diğer nokta aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi öncelikle baktığımda arkadaşlar L noktası olur. Sonra şöyle yapsak mesela. Buradan P noktası olur mu? P noktasını alabilir miyim? Şimdi A ve B doğruları ile kesişecek diyor. Şimdi buradan zaten direkt M noktasını alabilirim. K noktası ile M noktasını alırım. L noktasını alırım. Fakat ben bunu şöyle çizdiğimde, mesela şöyle çizdiğimde A'dan geçecek değil mi? <clears throat> Çünkü bakın dikkat edin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu 8 noktasına geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yine bu noktadan gelecek ve bu noktadan geçecek, gidecek. Doğru. Ama N noktasına baktığımda N noktasına böyle gidiyor bak. Dümdüz böyle gider. A noktasını kesmez. O yüzden A noktasını kesmeyeceği için direkt C'dir, N noktasıdır diyebiliriz. Cevap C olur. Buna göre Alp'in çizdiği doğrunun geçtiği iki nokta aşağıdakilerden hangisidir? Kareli zemin üzerinde A doğrusu ve K, L, M, N, P, R noktaları verilmiştir. Alp A doğrusuna paralel bir doğru elde etmek için K, L, M, N, P, R noktalarının ikisinden geçen bir doğru çiziyor.
Şimdi L ve N'ye bakalım. L ve N kısmına bakalım arkadaşlar. Şimdi dikkat ederiz. A doğrusuna paralel diyor. A'ya paralel olacak bir doğru elde edebilmek için K, L, M, N, P, R noktalarındaki ikisinden geçen bir doğru çizecektir. Hadi çizelim. Mesela L ile N'yi çiziyorum arkadaşlar. L ve N'yi çizdim. Paralel olur mu böyle? Hayır. Paralel olması gerekiyor. Bu olmadı. Dik oldu zaten. Kesti. Gitti. K ve M'ye bakalım. Şimdi K ve M'ye baktığımda bakın K ve M'ye baktığımda aynı yöne gidiyorlar. Böyle. Bu da böyle. O zaman bir paralellik var değil mi bunda? Bir dursun bakalım. P ve R'ye bakalım arkadaşlar. P ile R'ye bakalım. Şimdi iki nokta aşağıdan hangisidir? P ve R paralel olmaz, çakışık olur arkadaşlar. Bunlar birbirlerine çakışıktır. O yüzden olmayacak. Bu da cevap değil. P, R de değil. K ve L'ye bakalım. Şimdi K ve L'ye baktığımızda zaten bu hiç değil. Bu nasıl bir paralellik olacak değil mi? O zaman en mantıklısı ve en doğrusu kim geliyor? K ve M geliyor. Aynı yöndeler ve aynı doğrultuda gidiyorlarsa o zaman okey paralel diyeceğiz. Cevap o zaman Bolu olacaktır. Şimdi burada işte dediğim gibi dikkat etmeniz gereken bunları böyle çizin. Çizerek yaparsanız daha mantıklı olacaktır. Buna göre sergideki bu resimlerden hangisi beşgen şeklindeki bir çerçeve içinde sergilenmektedir? Bir okulda 29 Ekim Cumhuriyeti Bayramı kapsamında düzenlenen sergide öğrenciler tarafından her biri farklı bir çokgenin içine yerleştirilen Cumhuriyet Bayramı ile ilgili resimler sergilenmiştir. Ne demiş bize? Beşgen. Bakın sayıyoruz. Buradaki kenar uzunluklarını, kenarları sayıyoruz aslında. Her bir oluşturulan açı, bakın şunlar oluşuyor ya, açı oluşturuyor ya, bunların her birini biz aslında tek tek kenar olarak sayacağız. Mesela bu birinci kenar, bu ikinci kenar, bu üçüncü kenar, bu dördüncü, bu beşinci kenar diye düşüneceğiz. Mesela şöyle düşünün. Çiziyorum. Bak mesela bu birinci kenar, sonra bu ikinci kenar, sonra bu üçüncü kenar, sonra bu dördüncü kenar ve bu da beşinci kenar. O zaman diyeceğim ki bu beş kenarlıdır. Yani beşgendir. Adana diyebilirim. Cevap. Peki diğerlerine de bakalım mı? Yani bu diğerleri ne? Hemen bakalım. Bakıyorum 1, bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 gen. Bu gitti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gen gitti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gen gitti. O zaman cevap Adana olacaktır.